Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım sağlığınız yerindedir diye videoma başlamak istiyorum. Bugün Hafize Naz'ın doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Hafize Naz kim? Ali'nin kardeşi. Yani benim eşimin kardeşi. sekiz yaşında olup üçüncü sınıfa gitmektedir kendisi. Ve çocukları çok sevindirmeyi çok seven biri olarak ona bir ayıcık aldık. Umarım sever, mutlu olur, beğenir. O şekilde. O halde doğum günümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi Hafize Naz'ın hediyesini vermek üzere gelmiş bulunmaktayız. Buyurun bakalım. Doğum gününüz kutlu olsun. Öpelim.
Teşekkürler.
Oh. Öp. Aç bakalım, beğenecek misin? Biz pasta falan yemedik. Hemen hediye veriyoruz merakı gidermek için. Bakalım beğenecek mi?
Çıkmıyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet.
Şu abine de sarıl, abin de aldı.
Gel hadi sarılalım bakayım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Sarıl bakayım ayıcığına. Oo, çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Bu tarafa döndürelim mi?
Çok bak abo, çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Hafize Naz.
İyi ki doğdun Hafize Naz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hafize. Mutlu yıllar sana. Evet.
Hadi üfle bakalım.
Evet, çok güzel oldu. Doğum günün kutlu olsun. Ayıcıkla da merhaba diyoruz. Evet. İlyas merhaba. Alihan.
Merhaba.
<laughs> Annesi bu da küçük kızın.
Merhaba.
Evet, ben de Fatma Nur. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.